Hepinize merhaba arkadaşlar. Barkodbey kanalının yepyeni çok güzel bir videosuna beraberiz arkadaşlar. Gene Gnar Pyke demeyi isterdim ama Gnar Pyke geldi arkadaşlar. Şu an kanalda ki sevdiğinizde biliyorum. Yanımızda gene Gnar var, değişmedi ve Xerath var arkadaşlar. Biraz uzaktan kanserleyeceğiz millet arkadaşlar. Midimiz geldi arkadaşlar. Midimiz bu kez ne yaptık? Her geçen bir videoda bir kişi daha konuk alıyoruz arkadaşlar. Bizim böyle prensibimiz. Aşağı yorumları yazın. Pyke oynayacağım zaman olur duyacağım olmazsa A D C'lerden birinizi alacağım arkadaşlar. A D C'ler aşağı yorum atmayı unutmasınlar. Bozulmaz E işte vardı. Şöyle bir tane W şuna bir tane koydum mu? Tamam. Arkadaşlar Xerath oynuyoruz. Rünleri ekrana. Efe büyüttü. Dediğim gibi Instagram ekrana geldi arkadaşlar. E şimdi bir tane de ona vurduk. Hemen şöyle bir tane daha bir tane bir tane daha vuracağım bu arkadaşa. Arkadaşlar olabildiğince şöyle dürteceğiz bu arkadaşı. Bak bak uzaktan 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 uzaktan. Ninni de ninni. Kanka bunlar niye? Oğlum ne oluyor? Şöyle bir tane vurdum. Çok tatlı arkadaşlar. Baksanıza dürtmesine.
Nerede A D C?
Ne? Kanka A D C'si burada bir yerdeydi bu çocuğun.
Geliyor.
Ha. Bu nasıl bir oyun kardeş?
Oğlum buradalar. Bir şey değil mi? Swain'i keseriz.
Tamam kestin kardeş.
Bitkinlik bunda.
Kanka manam yok.
Sen de gerisi. Lan canlara bak. Oğlum. Bir şey diyeyim mi? Pantheon yerine Xerath'a vursaydın kesmiştik.
Aa evet.
Of.
Bu arada yeni yılınız nasıl geçiyor arkadaşlar? iki bin yirmi beşin şu an size getirdiği en güzel güzellik ne? Mesela ben bu soruyu size sorarken aynı zamanda Yücel sana soracağım. İnteraktif şeklinde. Sana getiren en güzel şey ne kardeşim? Getiren ne? iki bin yirmi beşin getirdiği en güzel şey ne kardeşim sana?
Kardeşim iki bin yirmi beş çok iyi oldu. Çok da güzel oldu.
<laughs> Bu arada biz daha iki bin yirmi beşe girmedik. Siz bir dört beş video izlediniz ama biz daha iki bin yirmi beşte değiliz.
Baş tacısınız.
Baş tacısı. Bir de diğer kanalda da çekiyoruz arkadaşlar. Onları ben bir önceki videoda bahsettim. Gene söyleyeyim. Ekranda onu koy Efesen. Lolele arkadaşlar. Oraya gitmeyi unutmayın. Orada da salı, perşembe, cumartesi videosuz kalmayacaksınız arkadaşlar. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın videoları. Sana şöyle bir tane bir tane de şöyle vurayım. Ha, vuramadık. Sağlık olsun. Can sağlığı. Şöyle hemen geri alalım biraz. Tamam. E'miz açıldı arkadaşlar.
Araba gitti ya.
Araba gitti mi? Şöyle bir tane daha vurdum kardeşim size. Kanka kara mühür aldım direkt. Şöyle. Şöyle biraz şöyle biraz dürttüm kardeşim.
Çok iyi.
Biraz daha vurdum ona. Tamam, güzel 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 güzel. Bir tane daha şuradan.
Çok gittik yine ya.
Tamam, biraz geri geldim kardeşim. Swain bitti. Swain burada başlayıp oraya gitti arkadaşlar. Karar veremediler galiba. Bu arada es esnek giriyoruz arkadaşlar.
Aha gel.
Şu an esnekteyiz.
Ha.
Gold Plateros Elo'dayız. Hemen onu da söyleyelim. Şöyle bir tane vurayım sana kardeşim ben. Sen çok...
Kanka minyonları kestim ben. Minyonları çok vuruyorsun ya.
Hmm. Kanka bir yardım edersen adamlar beni şey yapacak.
Tamam. Bir tane daha, bir tane de vurursam. Oğlum çok güzel yer attı çocuk ya. Benim mana bitti ya. Bir tane ben tan gö tanrıçanın gözü alıp geliyorum. Yoksa ben burada çok sıkıntı yaşayacağım. Biraz oyuna başlayamadık arka. Buna bak, tipe bak. Allah'ım maymuna bak. Gene arama döndü kardeşim bot lane.
Gogo mu?
Ben onu çözemedim. altı level'da açacağız ulti arkadaşlar. Bam bam bam. Sıkıntı yok. Ayarlayacağız ama sıkıntılı olan tek şey arkadaşlar şu an kule altında Teemo Mimo geldi. Var, Warwick'in gelmesi lazım.
Oo. Warwick geliyor. Tamam, free kill.
Ah ulan bir tane. Tut onu, tut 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 tut. Tut onu.
Ben de asist alamadım.
Tut tut onu tut. Tut lan tut lan tut lan tut lan tut. Oğlum sen ne mal adamsın ya. Kardeş sen harbi sıkıntılı bir adamsın.
Geldim.
Oğlum.
Oğlum hareketlere bak. Geldim, yaklaştım. Az kaldı. Dar, darla darla darla. Ya of.
Tak. Tak. Aa.
Kanka dur, kör etmesi geldi onun ya.
Oğlum. Yok mu? Yok mu? Şey yok mu? Bir tane Q at ona.
Kanka yok.
Of. Nasıl yok ya? Aha.
Geldi. Gel gel. Aha, aha. Sık.
Bu da gitti. Abi dur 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 dur.
Helalsin oğlum sana.
Oğlum burada sıkıntılar var.
Ah be kanka.
Götüme soktum mızrağı, affedersiniz arkadaşlar ama.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya?
Bir tane çizme aldım. Arkadaşlar bot gene ana baba günü ya. Ana baba günü olduk ya. Gerçekten ana baba günü olduk ya. Salmıyorlar abi. Var ama her şeye rağmen, herkese rağmen biz Yücel'le biz bottaysak video çıkar arkadaşlar. Rahat olun.
Kanka iki kişi üç kişi.
iki versus dört tutuyoruz moruk. Biz sadece ben botta Urgot'u görmedim. Yani Teemo çocuk geldi burada oynadı, bir de bir iki oynuyorsun be hayvan. Geldim kardeşim, şunu bir keselim.
Yok, eş geldi. İkisinin de canları neredeyse. Ya benim çok az.
Tamam şöyle yapalım. Oğlum çok garip oynuyorlar ya bu çocuklar. Çok garip oynuyorlar. Şöyle bir tane derin totem atacağım arkadaşlar buraya. Tamam, ona bir tane uzaktan dürttüm.
Geliyorum.
Gelmen güzel olur. Şimdi bir tane daha dürteceğim o arkadaşı ben. Dürttüm. Kardeş öyle hareketler yapayım deme. Tamam mı? Bana yaklaşman biraz sıkıntı yani, anladın mı? Kardeş sen biraz sıkıntılar yaşıyorsun. Burada kanka adamın canı çok az. Gördün sen adamı.
Alalım bunu.
Baksana kanka vuruyorum arkadan arkadan vuruyorum adama. Tamam. Bir tane ona vurdum ben kardeşim, sen rahat ol.
Bak gene bir şeyler atıyorlar bak. Gene bir şeyler atıyorlar kardeş. Adamların bu kez de Swain'i geliyor yani, öyle düşün. Sen şöyle bir uzaklaş bakayım buradan. Güzel. Güzel. Pantheon'u biraz geç gönderdik ama iki bir Pantheon, üç bir Ashe var arkadaşlar ve Ashe'e çıldırtma yapmamız lazım. Bizim de altı level olamadık.
Oo kaç.
Abi şaka gibi ya.
Ah be.
Şaka gibi ya.
Oğlum benim benim ekse bak.
Şöyle biraz vurayım sana.
Geldim.
Şuna şuna lan şuna lan.
Oğlum.
Be be oğlum. Ah be oğlum be. Adama ben orada almam lazım. Geliyorsun kill alıp gidiyorsun ya. Bize gank atarken böyle mi atıyorsun gank'i gerçekten kardeşim sen? Şimdi arkadaşlar biraz ormana bir totemleyeceğim. Şöyle bir totemledim. Bir tane de buraya totem attım. Vallahi sayemde aldı gene. Vallahi sayemde aldı. Ultim var kardeşim, ona göre. Oynarsan adam Ali Cengiz yaparız uzaktan.
İkin, ikinci de ikinci gitmedi ya.
Tamam. Ulti atar, atsaydın adama iyiydi.
Oğlum niye vurdun onu? Senin yüzünden kaçırdım ya.
Otomatik atıyor, otomatik.
Kankam mouse kullansana.
A, var mı? Var mı?
Yok.
Tamam, çıktık kardeşim. Biraz şöyle bir dürteyim.
Kankam minyonlara çok vuruyorsun. Ko- Çok kaçırıyorum.
Şöyle dürttüm adamı. Tamam kanka, vurma şey yapmayayım o zaman. Biraz bekleteyim ben. Kanka biraz fazla vuruyor benim içeri. Şöyle bir tane vurayım buna.
Kankam vurma minyonlara.
Sana gelsin diyor oğlum. Üstünde şey var ya.
Kankam elli yüz canla da geliyor. Kurban oldum.
Şu. He, son vuruş mu atalım diyorsun?
Evet.
Tamam öyle yapalım. Şimdi arkadaşlar gene asiste başladık.
Yok, a, a, a.
Tamam onu ellemiyorum bak sen de. Kanka şuraya bir totem aslında var ya, iyi olur ha.
Minyon
Of.
Kesemez miyiz bunu ya?
Keseriz ya, oyna bence.
Of. Kankam.
At ultiyi.
Al bunu. Ah içinden geçti. <laughs> Helalsin.
Oy oy oy.
Aynen kanks.
Şova bak, aldım minyonları da ortada tuttum, helal et. <clears throat> Lane'i.
Baş tacısın kuzi.
Ben de base atıp döneyim. Şanslı diyor. Öyle bir şans yok kardeşim. Sen bir uza bakalım. Aynen kanks. Arkadaşlar buraya kadar dediğim gibi güzel editler, güzel sohbetler sizlerle devam edecek. Ashe geldi. Kardeşim Ashe de sıkıntılı bir eleman. İlk item arkadaşlar ufuk getiren gideceğim. Direkt ufuk getirenle beraber uzaktan ultiyle vurduğumuz zaman ekstra bir hasar var. L sıfır altı ne lan? Yalnız Yücel'in abisi Yücel'den iyi oynuyor arkadaşlar.
Karşımızdaki, karşısındaki adam buraya geliyor lan.
Karşısındaki adam buradan çıkıyor bu arada. <laughs>
Buraya geldi oyun başı.
Kanka bizim kuleye çok vurdular.
A F K oyunu bozacaklar, oyunu bozacaklar diyor. Karşıdaki adam burada bize kaymaya gelmiş.
Ha, biraz fazla yedim hasarı gelir gelmez. Şöyle bir arkaya totem.
Baş tacısın Kuzi.
Şimdi elli saniye sonra kardeşim bir tane vurdum ona.
Ne oluyor orada? Benim refleks kes.
Tamam. Devam ettik. Devam ettik kardeşim. Devam ettik.
Bak şu benim Q'ya bak abi, o ağzına bana da vuruyordu.
Tamam. Devam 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 devam. Yok mu devam? Devam gelmez mi?
Geldi aha.
Hadi.
Bekle, ultim üç saniye. iki saniye.
Atla atla.
Yok E yok, E yok. Eşin ultisi var. Geldi. Aha Allah. Oğlum bu ne oğlum ya?
Ee, sıkıntı. Tamam, biraz vurdum ona.
Kanka çok kötü oynadın sen be. Çok kötü oynadın sen be.
Çok kötü. Harbiden çok kötü oynadı.
Oğlum Teemo çalıya pusu kuruyor sürekli. Geliyor çalıda oynuyor bir de.
Ben öldüm ya.
Kanka gibi. Ah be.
Ben öldüm. Ben öldüm. Ahı mahı yok bunu ya. Şimdi Karamühür birikseydi direkt arkadaşlar e, Karamühür'ü yükseltecektim Mejai'yi ama birikmedi. Adamlar botta durmadan üç kişi olduklarından dolayı bunları çıldırtacağız. Bu Teemo çıldırmaya müsait bir arkadaş. Teemo'yu keseceğiz keseceğiz çıldırtacağız. Keseceğiz keseceğiz çıldırtacağız arkadaşlar. Tamam. Bir kolye de biz alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane daha vurduk. Güzel. Şimdi kardeşim şuraya bir tane totem koyduk kardeşim. Hemen şuraya bir totemimizi koymamız lazım. Bir tane buraya koymamız lazım. Bir tane buraya atacağız. yedi leveliz. Adamlarda Ashe var sekize. Galiba ulti şovu yapabilirler mi? Tamam. Güzel vurdun. Güzel vurdun. Tamam, devam et. Şifan var. Devam et.
Ah.
Oyna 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 bunu oyna oyna bunu.
Kanka ona doğru koşuyorum. Kapatıyorum.
Bak gene gelişe bir bak. Bak kili çalmaya geldi.
Of. Ya şunu aldı piç.
Kili çalmaya geldi. Oy oy hareketlere bak. Ulti şov yapar mıyım buradan? Arkadaşlar. Aha burada base atıyor.
Aha.
Burada base atıyor.
Zan, zan. Meteor buraya şey aslında. Patriot, Patriot füzelerinin efektini koyacağım buraya.
<laughs> Patriot füzeleri.
dört yüzler.
dört yüzler önemli. Burada benim kili almam lazımdı arkadaşlar. Geldim. Buradan da kilimizi aldık. Lazım. Kanka buradan geliyor bak. Bu çocuk geliyor buradan. Şuraya bir
Al şunu ultiyi ya Yavuz. Harbi mi?
Gel gel. Aa kaç. Kaç kaç işte şey geliyor.
Moruk şuraya da bir tane totem attım.
Kaç dedim sana ya.
Tamam, bir kill daha aldık. Şuraya da bir tane tuttum arkadaşlar onu. Geldim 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 geldim. Tamam, birini daha aldık kardeş. Bunu tuttum. Of, biri gitti.
Aa nasıl bak öldürdü beni ya.
Ulti.
Cenaze ona çekiyor mu öyle?
Evet, cenaze tek atıyor. Ultisi ondan az zaten amacım.
Kurduğunu çekebiliyor zannediyorum.
Yok.
Kurt, kurt gidiyor, kurt gidiyor.
Ulti.
Kurt gidiyor.
Ulti.
Oyuna döndüm bu arada. Kurt neredesin kardeşim? Of. Gayet güzel oynadık burayı. Kurt gene çalmaya geldi. Kardeşim benim. Güzel çalıyor. Biz olmasak oyun oynayamayacak. Öyle düşün yani. Öyle düşünün. Mejai'yi almam lazım arkadaşlar. on ikiye ulaştık hemen. Koydum base'i, Mejai'yi alacağım. Hadi bakalım. Kurt. Oğlum ne yapıyor bizim kurt? Bizim kurttan çılgın mistik hareketler. Bu arada baş melek asasına gitsem mi? Gideyim ya. Bundan bize can gelecek, kalkan gelecek arkadaşlar. Ölmeyeceğiz. Mistik Mejai. Geldim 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 geldim.
Lan uf. Gördün mü?
<laughs> Kanka ben Teemo ile ilgiliyordum ya. Teemo'ya var ya.
Ulti tek geçti adamın.
Teemo relax ol abisi.
Burası tehlikeli kanka. Buralar tehlikeli. Adamlar burada.
Gelsinler kardeş, gelsinler. Gelsinler kardeşim, gelsinler. Bak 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 bak. Şunu patlat bakayım. Bir tane totem attım kardeşim buraya. Bir tane ben... Şuraya da bir tane daha totem atacağım. Bu arada da olabildiğince totemle oynamanız lazım. Ben tarayıcı almayı unuttum. Birazdan dönünce tarayıcı alacağım. Bende bir şey var arkadaşlar. Kronik bir rahatsızlık. Tarayıcıyı unutuyorum yani. Şuradan üç tane farmımızı <laughs> aldık oradan. Amutladık. Hemen şuraya bir derin totem kardeşim. Tamam. Hızlı bir şekilde. Bu arada Malzahar on üç level. Gayet leveli güzel bu arada. Of, patlatamadık. Şurada biri var.
Ben öleceğim buradan. Dal dal devam et. Xerath gel.
Tamam, devam et devam et devam et. Of, birine vurdum kanka arkada. Aslında oynarız ya.
Evet.
Oynayamaz mıyız ya? Şuraya bir iktireyim kardeşim ben.
Aracı yok mu abi hala bizde?
Ultim var kardeşim. Sıkıntı yok, dert etmeyin.
Kendimi feda ettim ama orayı alın.
Tamam. Oradan Teemo'ya da bir tane vurdum.
Kendimi feda ettim. A D C miyim? Support muyum? Top muyum kardeşim? Fight başlatıyor bu A D C.
Bir tane totem attım arkaya göreyim diye. Kanka oradan da arkadan da iyi aldım ya. Teemo. Teemo.
Gel bu oyun.
Sit oğlum. <laughs> Teemo'yu durmadan kesiyoruz arkadaşlar. O bota gelmesinin şeyini yaşayacak o çocuk. Of, sen ne diyorsun ya?
Çalıya gel kardeşim.
Kankam ben bayağı bir vurdum ya çocuğa. Kanka bana yardım yok mu ya? Bu kadar mı yani? Teemo'ya sit oğlum falan deyince bir celallendi kardeşim. Burada bir erik varsa arkadaşlar bir erik yiyeceğiz. Uf, kanka sıkıntılı işler yapıyoruz burada ya. Şunu al, şunu şunu. Şunu bir al. Şunu al şunu. Heh. Al şunu bize de gelsin. Ha. Teemo burada kardeşim. Teemo gel aslanım. Tamam şimdi Teemo'yu görürsek.
Morales.
Morales şunu kes şunu kes şunu kes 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 kes.
Çalışalım.
Of. Teemo'ya güzel hasar. Teemo şu an akıllı oynamaya çalışıyor arkadaşlar.
Kilo bunlar beş mi?
Galiba.
Bunlar beş ya.
Allah ölüyoruz.
Yazmıyor lan. On beş herhalde.
Tamam gayet gayet güzel oldu burası.
beş beş.
Canı az olan var mı orada?
Yok full.
Full mü? Tamam. Aha aha aha. Hadi Warwick. Of canı bir. Şimdi bir oynayacağım. Ali Cengiz'e bak. Tak. Gitti. Sen de bir dur bakayım. Tak. Tut onu. Heh. Ay aha. V V'nin önüne düşene bak. <laughs> Of. Bir ata sözü vardır. Attığın taş ürküttüğün kuşa değsin diye. Aslanım. Böyle biraz racon keselim. Bizim Malzahar oyunu bitirmeye yemin etmiş arkadaşlar. <laughs> Raconumuzu kestik karşıya. Ufuk getirenle beraber acayip vuruyor. Bu arada şu kayını alsak da oyun bitti galiba da. Çok emin olmamakla birlikte arkadaşlar yani Xerath'tan adamlar üstümüz oynasa bile etki edebiliyorsunuz. Bir de baksana abi bizim Nar'a bak bak. Psycho'ya bak bak hareketlere bak. Bak bak bak. Of of. Teemo bir daha mı öldü? Teemo kaç oldu? beş on mu oldu? Of oğlum oy. Oy. Tek ultiyle öldürebilir miyim lan Ashe'i acaba? Ya oğlum Warwick bir sal be kardeşim bizi be. O ne lan, penta mı geliyor?
Gelmez ya, yardım lazım. Yok ya, of. Nasıl yedim onu ya?
Şunu aldım kardeşim. Oy. Oy.
Pentamı çaldılar ya.
Oy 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 geldi. Teemo geldi. Teemo geldi. Teemo kardeşim geldi. Nereye gidiyorsun lan sen? Dingil. <laughs> Teemo.
Bitiriyoruz mu?
Teemo ya bitirmeyelim ya. Bekleyelim ya. Biraz dalga geçelim. Azıcık salsana penta deyip sövmüş bizim güzel arkadaşlar. Kolay kolay sövmez. Böyle bir size de şeyini vereyim. Triğini vereyim. yirmi beş M C'li. Bu arada kaç A P'miz var? üç yüz yirmi dört. Kankam biraz da şöyle bir şöyle vurabildiğim kadar vurmaya çalışıyorum. Bütün her şeyi dodge'ladık. Adam bir tane attı tutturdu. Neyse helal olsun. Şöyle. Kardeş burada. Heh, gel gel gel. Gel buradan uzaklaş.
Güncelde bayağıdır oynuyoruz. Biliyorsun. Abisi mağaza abi biliyor muydun diyordu.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Abi bilgisayar her şey.
Bu neymiş ya? Mavi yok mu bize?
Bilgisayar.
Mavi alsak aslında.
Hayır üretiyor.
Arkadaşlar sıkıntılı çar ya. Gerçekten bunu oynamanız lazım ya. Şöyle bir base atıyormuş gibi.
Evet.
Oo güzel.
Bir oyunda da kullanmıştı onun için.
Güzel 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 güzel. Geri geldim biraz. Şuradan bir can dolduralım değil mi? Hmm. Candan kastım mana arkadaşlar.
Bana biraz bakalım. Sen şu oyunu bana versene, ben de şey yapayım, oynayayım. Olmaz mı?
Şöyle geldim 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 geldim.
Bilmem, yapacak mı şöyle?
Yüco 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 Yüco.
Ya sana bir masaj.
Kanka ya geliyorum oraya.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. At bana doğru adamı.
Gelecek o. Niye ona ulti attı ki öyle?
Oy. Oy. Bilmiyorum ki niye böyle bir şey yaptı. Oy.
Helal.
<laughs> Teemo. <laughs> Teemo
Şu büyücü mü?
Evet.
şans mı?
Lan. Lan lan lan.
Bana.
Yardım edin.
Tam daha ne yapalım kardeşim?
Ofa bas ofa. Ah be. Yetişmedi direnç.
Kanka ben neler yapıyorum ya?
Sen niye dönüşüyorsun öyle be? Bir canavara dönüşüyorsun.
<laughs> Of
Tamam.
Deve dönüşüyorsun sen.
of of.
Bir garip şey oluyor.
Evet.
Bu ne ya?
Öfkesi var. Öfke olunca Hulk gibi.
E o Q'yu, Q'su mu?
Yok o.
W'su mu?
Pasif o ya.
Kankacığım şimdi geliyorum.
Nasıl oluyor ki? Nasıl dönüşebiliyorsun? Sen kendin dönüşebiliyorsun.
Öfke dolunca sinirlenip dönüşüyor.
Ha, biri geldi teleportla.
Kendi mi?
Şurada bir durayım.
Ne?
Gel bakayım. Gel bakayım eş. Nereye gitti bu arkadaşlar? Dört kişiler. Bence keseriz ya. Warwick güçlü. Warwick buna dal. Buna dal.
İyi geliyor mu?
Biraz da şey lazım ya. Bu Voltaren var aslında orada da.
İyi geliyor mu? İyi geliyor.
Şu Voltaren'i getirsene şeyden.
Tak gitti.
Televizyonun
<laughs>
Ben işte içtim
önünde Voltaren olacak.
Arkadaş.
ilaçları ya.
Neyle içtin oğlum? Şey mi?
Bu
Nasıl kuru kuru?
Sirtaki. Hmm.
Yuh.
Ne oğlum, yutamıyor musun?
Hayır.
Of.
O koca sakız yutuluyor lan.
Of.
Tamam.
Of of of. Şuradan base'i koydum arkadaşlar.
Yutmasın ki. Valla toparlanmam lazım. Eğer böyle mide bulantısı falan filan olursa çok kötü.
Mokoko.
Bu arada harbiden toparlanmam zor oluyor.
Tutarım bunu ha.
Oğlum ben orada yokum ki. Tutsan ne olacak arkadaşlar? otuz kile direkt katkımız var. otuz mu? otuz, otuz kile direkt katkımız var. kırk sekiz kilde. Abi mükemmel bir oyun ya. Mükemmel bir oyun. Ve Yüce da direkt yirmi kile katkı yapmış arkadaşlar. Abi her türlü botta oyun kazandırıyorlar. İlk başlarda bizim şöyle bir kısık boğaz ettiler. O da neden abi? Yüce beş kişi oynuyor biler bunlar. Ben anlamadım ki moruk. Yani bunlar
Öyle Kur'an'ıma.
<laughs> bir de şey diyor ya senin abi. Kanka diyor bunlar F F verecekler diyor. <laughs> Diyor diyor. Mid bizim orada. Of şuraya bir tane totem. Şöyle bir tarama yaptım kardeş. Şöyle bir vura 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 vura. Hmm. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Tutarsın kardeşim. Of of of. Bir tane daha aldık. Of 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 of.
Şimdi Dwayne geliyor.
Of.
Geliyorum ben de. Geldim geldim. Geldim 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 geldim.
Tak gitti. Oyna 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 oyna. <laughs>
Bu ne, nasıl buradan bana vurdu?
Ben de onu çözmeye çalışıyorum. Teemo'nun attığı flash. İyi flash. Teemo. <laughs> Çöp kovası. <laughs>
Bak.
Geldim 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 geldim.
Ama yüz altmış üç, yüz altmış dört ortalama F P S.
Şuna bir tane vurdum.
Battlefront'ta da şey yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz.
Şöyle geldim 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 geldim.
Baş tacı. Tutuyorum bunu ya.
Tut tut tut.
Gel.
Of of.
Oğlum bana kaydı ya.
Moruk beni de sık şey yapacaklar, sıkıntıya açacaklar bana. Yapma be, yapma be. Ah ulan neyse. Ya bence güzel oldu arkadaşlar burası. Tatlı bir oyun oldu arkadaşlar. yirmi dokuz dakika artık yeter diye düşünüyorum. Gerçekten Xerath çok güçlü. Normalde bitirebilirdik ben dokuz kill falanken. Ben çıkalım dedim hatta şeye, e, Malzahar'a. Yoksa Malzahar bitirecekti.
Oyunu bitirmemiz lazım ya.
Yoksa Malzahar bitiriyordu arkadaşlar. Yani sırf sizler için böyle hareketler yaptık. Şimdi arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz birazdan biz bitirmeye gideceğiz. Ee, beğen atıp abone olmayı unutmayın. Penta gelmedi. O da sizin can sağlığınız olsun. Güzel bir pentalı video atacağız ya. Ya ben ya Yücel. Güzel bir pentalı video gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin.
Ekran kartına güncelleme gelmiş.
Yap.
Evet şimdi.
Değil mi?
Benim skor nasıl kardeşim?
Hı.
on yedi yedi on yedi. Telefon numarası gibi.
Nasıl mı kuruyor?
Geldi. Büyük ihtimal. Oğlum sen kurulacaksın sonra.
Kankam Teemo'yu görürsem var ya bir tane ekstradan vurmam lazım. Teemo'yu direkt Teemo'yu direkt tek ultiyle keser miyim Yücel?
Oğlum zaten bu şey yapıyormuş ki. Kendi ekran kartı alıyormuş ki. Ekran kartı demişim ya.
Ekran kartını oluyor.
Şey ekran kaydı alabiliyor, alabiliyormuş ki.
Evet orada da. Ha oğlum.
Adam gidiyor. Oba.
Oğlum bu çok yüksek bir şey mi lan? yirmi yedi dakika kaldı diyordu. Şey yirmi dört dakika kaldı diyor.
Anam anam anam.
Oğlum. Kaydı bana ya.
Anam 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 anam.
Baron. Baron'dan da.
Baronu aldılar ya, baronu.
Buradan çıkarken dikkat et bak şu beyaz kamera.
Eyvah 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 eyvah. Neyse on sekiz yedi on yedi güzel.
Olan bana oldu ya.
Olan sana oldu. Biz de bu arada yavaştan arkadaşlar bitirmeye geçiyoruz. on dört level kaldık. Sırf video çıksın diye kanka. Vallahi hiç durmadım yani. Oğlum ne oluyor bizim? Ne oluyor bize? Her yer şey yapıyor. Şöyle W. Hemen bir tane daha vurduk kardeşim. Bütün tak off. İndirdim kafasını. Anam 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 anam. Tak ona bir tane Q vurayım ona bir tane. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz dediğim gibi abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gerçekten bunlar bizim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.